Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile bir haritası Kronos bölgesine atladım. Hemen lootumu yapmak istiyorum. Arka tarafıma birisi atladı derken bu M yedi yüz altmış gibi. Of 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 of. Dur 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 dur. Heh. Şöyle bir açayım kapıyı. Şöyle seni biz bir indirelim. Babası, tamam mı? Arkadaşlar çok çabuk bir giriş oldu. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanızdır. Derken ya seç işte şunu. Var ya bir şey değil mi? Tam ağzına attım onların he. Hadi bir patlayın. Ah be, üstüne mi düştü? Nereye gittiniz lan siz? Burada mısın? Ha, tekmiş. Okey. Tamam, arkadaş tekmiş. Allah rahmet eylesin. Zaten silah da bulamamış kendisi. Arkadaşlar çok ataklı başladık. Keşke bir iki kişi daha olsa da alsak. Oh, üçüncü seviye kasta oh derken ayak sesi aldım ha. Arkada da sesler geliyor da bot sesi ya. Şurayı ilk önce bir temizleyip ondan sonra birini almak istiyorum. Ben bir ses aldım. Ah be bot, sen miydin be kardeşim? Neyse, bir şuraları ufak bir loot diyeceğim. Eğer ses hala oradan gelirse devam edeceğim. Allah, bugün modumdayım. Çok güzel oynamak istiyorum. Sadece de bir kişi atlamış ya. Ben birkaç kişi daha gelir diye düşündüm ya. Hatta ekip gelir diyordum ama. Neyse, bir tane de M yirmi dört bulduk. Olmadı, uzaktan uzaktan avlarız. Şimdi az önce buradan sesler geliyordu. Bu sesler bitti. Tabii ben gelene kadar forsu söndü hepsinin. Dur. Ya işin kötü tarafı M yirmi dörde üç X taktım ve ben üç X'i hiç kullanamıyorum. Yani sadece emülatör değil, telefonda da kullanamıyorum ve sevmediğim bir dürbün. Aslında ayarı iyi ama ben yapamıyorum. Onu taktım, inşallah oynayabilirim dört X'i bulana kadar. Olmadı satın alacağız artık. Gördüm seni çocuğum. Gördüm de bot gördüm. Ah şu gözlerim. Bir de, bir de gerçek göreydi şu gözlerim var ya. Bu arada ben kaşla göz arası üçledim galiba. Aynen. Ya üçüncü seviyeleri giyiniyoruz. En kral silahları alıyoruz. Bir adam bulamıyoruz. Yok. İnanır mısınız var ya, günde en az üç dört tane falan video çekiyorum. Bunun iki tanesi cidden adam bulamama. Yani ben bu sorunu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Hesabın seviyesini de arttırdık. Ha, sorun ne hala anlamadım ya. Aman. Drop da geliyor ama. Dur bakayım. E'ye attı. Gidelim. Belki bir A V M çıkar. A V M gelince genelde adam çoğalıyor bende. <laughs> Dur bakalım. Aha, mid state'ine geliyorum. Geçen de içini talan ettim derken. Ya. Bu gerçek galiba bu arada. Dur bakayım. Değil ya.
Gerçek değilmiş, gerçek değilmiş. Ben gerçek sandım ama değilmiş. Neyse tamam, strese gerek yok. Güzel bir yere attı bu arada drop'u. İnşallah buralarda kimse yoktur da kimsenin kumpasına denk gelmem. Groza çıktı drop'tan, almayacağım. Gerek yok şu anlık. M yedi ile oynamak istiyorum bugün. Güzel bir silah ama canım onunla oynamak istemiyor. Ya bir Allah'ın kulu da mı drop'a gelmiyor? Delireceğim. Talan ettim burayı be. Ya Allah aşkına şu on sekiz kişiden bir tanesi şöyle bana bir işaret versin de ben geleyim ya. Vallahi bak. Yok Midstein'de değilseniz neredesiniz arkadaş ya? Yok. Ha. Birisi gel. Oh. İyi ki de bir. Gel çocuğum gel. Gel. Aynı hata yapmayacağım. Lan dur be. Bir dur be çocuğum. Allah Allah, yanlış tuşa bastım. Eğil kalk yapacaktım. Cık, yapamadım ya. Şuradan bir, e, bir, bir yere gidelim. Ben bir ağrı kesici falan. Şöyle bir şeyler basayım. La tam da dirilme noktasına geldim. Ey Allah'ım neyse. Gökten yağan olursa bir drop da geliyor. İyi ki de bir adam yok dedim. Adam yağmaya başladı gökten. Ufak bir panik atak yaşadık ama olsun. Şimdi tekrar drop'a gideceğim. Ya drop'tan drop'a gideceğim. Adam ben bir türlü bulamıyorum çünkü. Hayır, adamların arkadaşlarını bayıyorum. Gelmiyorlar. Nasıl bir satıcılık bu? İnsan demez mi? Ya beni öldürdü işte lootumun başında şurada bir yerde. Gel indir şunu falan. Hiç mi bir takılmıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Herkes bir rastgele oynuyor, eşleşiyor. Çözemedim valla. Aa dört x. Oh çok şükür ya Rabbi ya. dört x'i şuna tak. Hah ya. En az da işe yarar bir şey çıktı yani drop'tan. Bu da bir şeydir. Bir dakika kaldı, hemen alana girmem lazım. sekiz kişi kaldı. Ay delireceğim. altı kişi kaldı. Şu altı kişinin de altısı keşke bana bir denk gelse, şöyle bir güzel bitirsek videoyu ama yok. Pardon, neredesiniz? Ay, Erangel'de olsam demek ki ne olacak çok merak ediyorum ha. Aha. Abi nereden sıkıyorsunuz? Ta orada ne işiniz var sizin ya? Beklen beni. Alo. Dur. Dur ben de geliyorum dur. Buraya da gelin bak, burada da ses var. Heh, sıkarsın bekle. Gerginiz nerede? Aldın herkese. Kaldı iki kişi ya. Bu dokuz leşten ben bir türlü kurtulamadım ya. Yeter. Vallahi yeter. Aha gördüm seni. Seni gördüm seni. Alo. Çık bakayım oradan. Sen seçerse bombayı inşallah. Aa. Hop. Ağzına attım ama. Tutar mısın? Tutamazsın.
Baksana sanki tekli kişilere karşı oynuyormuşum gibi. Aa çüş. Gene dokuz leş, gene dokuz leş. Sıkıldım şu dokuz leşten. Yeter artık ya. Vallahi yeter. Bazı videolarım gerçekten diğer videolarımın kopyası gibi oluyor. <laughs> E, dokuz leş aldık. on iki killikte hasar vermişiz. Cidden harita boyu insan arıyorum. Nerede ölüyor bunlar bir bilsem gerçekten basacağım. Yani loot'un en bol olduğu yere gidiyorum. En kalabalık yerlere gidiyorum. Yok. Yani başta bir kalabalık oluyor. Ondan sonra bitiyor. Neyse, sağlık olsun. Sizden ricam bu kanala ilk defa geldiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazıp zilleri açmayı ve son olarak da şuraya bıraktığım sosyal medya hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.